Şu Franco'yu görün.
Gördüm. O ne?
Ee? Lan!
Vahşi.
Lan!
Hele.
Ya! Abi o ya.
Recep sen tam bir
Selamlar, merhabalar, nasılsınız efendim?
Gel gel vahşi vahşi.
Ne vahşisi ya? İki kill aldık, bunun da kötü oy.
Gir. Ya var diyorum sana vahşi ya.
Gir. Hı? Herkese selamlar, selamlar, selamlar hepiniz. Hoş geldiniz. Sefacıklarınızı getirdiniz efendim. Bugün leomord oynuyoruz, evet. Tuna Bey, leomord Jungle oynar mısın? Kral seviyorsun demiş. Bir de bir yıllık abonemiz, ben seni kırarsam olmaz. Seni kıracağıma kafamı kırarım kardeşim ve leomord bugün ellerimizde. Şuna bak. Ateşin oğlu be. Berat, buna da yeni isim buldum.
<laughs> Ateşin o.
Ateşin oğlu. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Şöyle yazalım. Abi leomord bu arada güncel metada en güçlü ormancı. Samimi söylüyorum.
Samimi söylüyorum.
Böyle bir güç yok. Gökhan ileriden birkaç... Allah senin belanı versin be. Berat. Berat. Senin oynadığın Digi'ye şimdi ben bir şeyler söylesem.
Hayal.
Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Haklı mıyım, haksız mıyım?
Haklısın abi.
Teşekkür ediyorum. Berat'la beraber Ceren var yanımda. Hoş geldiniz. Berat.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir dur da hoş bulayım abi ya.
<laughs> Adam durmuyor, ben duruyorum da. Ya şu piç, kessene lan şunu. Ne lan? Çikil mikil at.
Geç geç.
He.
Devam et, devam et. Heh.
Fiskesini al.
Seni gidi.
Siz devam edin. Tamam güzel, fiskesi gitti onun. Akdeniz'e gitti, ben de abi Red'ime gideceğim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu arada bir karşıya bakayım, benim bir tane zırh botu çıkmam lazım. Abi herhangi bir sorun yok. Bu çar dört level olmasın. Düldülünü çağırıyor, yok ediyor, muazzam bir çar. Ya ben şu ana kadar leomord orman yaptığım herhangi bir maçı kaybetmedim. leomord güncellendikten sonra bak bu çar nerf yiyecek. Bu çarı nerf yemeden mutlaka böyle bir iki yüz üç yüz puan rahat rahat kasın. Çünkü çok bozuk. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Dakika <laughs> yirmiye kadar oyunu bitirmeniz lazım. Çünkü dakika yirmiden sonra, hatta yirmide demeyelim de on beşten sonra işlevsiz oluyor. Şimdi ben dört seviye olmadım mı? Şimdi düldülümü çağırmadım mı peki?
Abi tamam.
Şunu kes. Şunu kes. Bak free. Ya ben ne yaptım şimdi?
Bir anda turtle.
Düldülü çağırdım. İş bitti.
Oradan şeyde girebiliriz. Gir abi. Gir abi. Rahat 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 alırız bunu. Çok güzel. Bu. Oğlum şu hasarı gerçekten muazzam ya. Çok güzel kritik patlatıyor. Yukarı ne oluyor abi? Çarpma atmayacağım sana. Atmalık. Herhangi bir şekilde baskı görmedik. Hangi itemleri çıktığımı merak ediyorsanız B B M L Build uygulamasını indirerek sizler de bu build'e sahip olabilirsiniz. Ve bu arada şu anda bu videoyu <laughs> ne yaparak izliyorsunuz? Tuvalette misiniz? İş yerinde misiniz? Okulda mısınız? Neredesiniz? Hangi pozisyon? Yatmaya da oturma. Gel yukarı Berat.
Geliyorum.
Aa, bu kim? Allah senin. Hı?
Fiskesi yok onu, kesin onu ya.
Ya Berat senin ya gazına geldim, yemin ediyorum gazına geldim ya. Ya senin verdiğin gazın. Evet tekrardan doğduk, hemen ready gidelim. Ya şöyle bir sorun var. Şu Clint'in kesmemiz lazım ya. Bir Aegis'in bu kadar etkili olacağını ben düşünmüyordum ya. Bu acaba Aegis yani kalkan buff mı yedi? Eski adıyla Aegis. Çok fazla kalkan veriyormuş gibi hissediyorum ben. Öyle hemen ormanlarımızı dönelim. Aşağı koridor Berat. O Bonçata kız ver. Manyak Franco.
<laughs> Aha.
Aa bu kim? Bu kim?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, şunu şunu kessene.
Vahşi.
Ah,
Vahşi var orada.
Ultisi var, ultisi var.
ee, nereye kaçacaksın?
Kes geliyor kes.
Kule bende. Bir anda çıktım.
Abi
Oğlum ben böyle bir adamım, görüyor musun? Aha. As be, ultim kapandı. Ultim kapanmasaydı güzel bir hareket yapacaktım. Neyse şimdi hemen şu kuleyi açalım.
rakip
Nice abi, çok güzel bir skorumuzu daha aldık. Şimdi gidelim. İlk item bittikten sonra daha da fazla vuracak çar. Ben çok beğeniyorum ya ormanda oynanınca. Birazcık daha tank. Aha Abdülhey. Dodge.
yokum orada, bekle. Çarpı atma abi, turtle'ını alırız.
Berat atıma beş. dört.
Turtle'ı alırız ya, atsın.
Neyse hadi gel. Ben Blue'umu alayım. Kendi Blue'umu alayım. Rakip Blue'yu çalamadık arkadaşlar. Clint'in farmı çok yüksek. O Clint'e tamam. Bizimki gitmiş. Ceren keser misin onu? Oha bizim Blue da gitmiş anasını satayım. Lan bir an Lilia'yı Ceren zannettim. Ben de Ceren diyorum.
<laughs>
Tamam turtle alalım. Çarpı olabilir ama Berat.
Oo.
Berat zıplattı beni.
Ortalık
Ne lan? Kimin kardeşine?
<laughs>
Ha, sen gel gel gel. Aa, az önce artist yapıyordun. Gel bu da gitti. Ya oğlum ben sürekli niye birilerinden stun yiyorum ya? Sen de yat bakayım. Ha slow.
Çekiyordu vallahi. Tuttum. Tuttum.
Nice. Manyak.
Vahşi.
Ananı satayım kuleden çok hasar.
Vahşi. Gir gir vahşi.
Ya gir. Sana güvenmiyorum oğlum. Bundan sonra sana güvenim yok lan. Bundan sonra sana sıfır güven oğlum. Sana ne zaman güvensem hep götümüz delik ayrıldık lan oradan.
Tamam, bufflarımı döneceğim. İlkten bitti şimdi. Hasarı gerçekten vereceğiz. Ben öyle hissediyorum. Tamam abi.
Mit gidiyor.
Oğlum o ne biçim bir animasyon iptaliydi. Allah'ım mide çok yapabilecek bir şeyim yok.
Benim var.
Tamam. Şunu aldık. Bir de redimiz. Aa, yukarı gelsene bir ya. Bu canda ikisini keseriz diye umut ediyorum. Ultim var mı Bero? Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi?
Var.
O zaman Volç atak.
Gelin.
Ben de geldim.
Aha önce bu, önce bu, önce bu, önce bu.
Hop aldım yeri. Slow verdim. Nice. Şerefsiz geçsene.
Vahşi.
Ha? Az önce ulti atıyor. Ben bu takımın ormancısı değil miyim ya?
<laughs> Ben vahşi.
<laughs> Sen vahşi.
Evet.
Sen gerçekten vahşi bir kadınsın.
<laughs>
Şuraya ittirelim. Tamam. Şimdi go watch atak şeye. Valeye.
Fiske mi attı o?
Dodge. Güzel. Tamam. Şuradaki Akdeniz'i alalım. Oğlum Xborg alt koridoru yarıyor ha. Takım. Dikkat takım. Tamam, bufflarımızı alacağız da savaş çıkıyor sürekli ya.
Aha.
Bir de alabilir miyim lütfen? Oynayacak mısınız? Berat hemen fiske ulti.
Abi <laughs> Tigreal değilim abi.
Tamam. Şu red'i de alayım da savaş çıkmayacak gibi.
Bu arada
Turtle'a toplan. Turtle'la savaş çıkacak. Because backup.
bekle.
Turtle'ya gir.
Base'deyiz abi. Invişi, invişi, invişi.
Aha Berat. Berat. Takım.
Orada
Bir dakika içinde bekle abicim, bekle bekle bekle.
Oğlum işini oyu doç. Allah. Dur.
Şimdi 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 geldim işte. Şimdi zamanı. İşte şimdi on numara takım olduk be.
Berat o ultiyi yemek istemiyorum. Güzelsin. Aha. Buna çarp attım.
Ben de yemek istemiyorum ama ya
Nice. Bu ölür.
kes onu. Çalayım senden abi.
şu Franco'yu görün.
Gördüm. O ne?
Ee? Lan!
Vahşi.
Lan!
Le-
Ya! Abi o ya.
Recep, sen tam bir
Keseriz onu, keseriz.
Kesiniz kesiniz güzel. Güzel. Aa bizim takımda Leslie varmış lan.
O zaman Lord.
<laughs> Leslie olduğu için mi?
Aha. <laughs> O zaman biz ne yapıyoruz biz?
<laughs>
Kimi kovalıyoruz ya?
Geliyorum. Geldim bu arada.
Tatar Tatar'ı kes. Tatar'ı kes.
Şu Abdülhey'i keser misin? Az önce beni kule altına almıştı. Aha.
Koş.
<laughs> Selamlar. Merhabalar. Nasılsınız efendim?
Gel gel. Vahşi. Vahşi.
Ne vahşisi ya. İki kilo aldık. Bunun da götü ağır.
Gir. Ya var diyorum sana vahşi ya.
Gir. Hı?
Abi şimdi şöyle bir şey. Franco'nun ultisi yok ve Lord'umuzu da alıyoruz. Öyle düşün.
Gelmesinler ama.
Her türlü win diyorsun. Uy, o kolkası ne? Bu ne? Tamam, ormanlarımızı alalım da bizim takım yıkılıyor ya. Bizim Lord nerede? Biz Lord almadık mı?
Ya gelsene gözünü seveyim ya.
Hah, çıktı. Berat sakın ölme ha.
Nasıl ölme abi ya?
Tamam, çok iyisiniz, destekliyorum sizi. Berat dön.
Şaka gibi kimseyi kesemedi.
Dur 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 dur. Tamam Berat, üstüme düşen görevi yine yapacağım. Bak bak buradan geliyor.
Vale'nin ultisi yok. Kes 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 kes. Ulti hiçbir şey yok.
<laughs> Köyüne.
Abi sen gerçekten güvenilir bir müttefiksin ya.
Çok teşekkür ediyorum Berat. Ama sen hiç değilsin. Keşke sen de birazcık örnek alsan benden amına.
<laughs>
Gel aşağı koridora. O oynarız.
Burada bir yerde o.
Merhabalar. Tamam, onun ultisini de aldık. Fiskesini de aldık. Gayet word. E, ultim geliyor. Allah, bizimki gitti. Ultim üç. Ya hak. Berat. Nice. Devam edemem. Çıktım çıktım. Tamam tamam tamam. Güzel güzel güzel. Base'e gönderdik. Takım iyisiniz ha.
Eyvallah abi. İlk defa iyi bir şey dedim.
Oğlum savunma yapmak hani kaderimizdi bizim.
Abi yapalım mı? Ne dersiniz?
Tamam, birkaç kere sat. <laughs> Savunma yapalım. Savunmaya dönsün oyunda. Bir kaybedelim sonra sana diyeyim ki Berat senin ben. Ufak bir pusu düşüncesi içerisindeyim şu an. Veya koridorda alabilirim. Ufak çılgınlıklar.
Abi ben yanında yokum ha. O kadar güvende gezme.
Hepsi burada.
Tamam, ben bufflarımı alayım. Ben bir ormancıyım. Bazenleri ormancı olduğumu unutabiliyorum. Gıda, doğal olarak. Böyle mavimizi.
Abi geçmiş olsun. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Tamam, redimi de aldım.
Gö-
Okey, ben savaşa hazırım. Savaşalım. Berat savaşalım.
Franco ultisi yok.
beş v bir, beş v bir.
Bu, o- ben bana uyar.
iki de olabilir. Ananın.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada var ya.
Ölüm kokuyor Berat.
Franco'yu.
Ölüm ve vahşi kokuyor. Vahşi kokuyor burada.
Tam bu gitti.
Ya kes şunları vahşi. Vahşi.
Çalındı ama sorun değil. Devam et. Franco'ya çektiriyormuş gibi yapacağım ama çektirmeyeceğim.
Of.
<laughs> Berat! Adam götünü deldi Berat. Berat ne oldu, sesi çıkmıyor.
Keşke tek götüm derse abi. Şunu çalayım da senden.
Bizim takım neye lord alıyor ormancılar aşağıda? Mesela neden yani? Mesela Digi niye yumurta şeklindeyken yanımda bana görüş veriyor? Oğlum yardımına ihtiyacım yok lan.
Abi. Abi ben ondan değil ya farmına alıyorum.
Ha. Aa, Lord'u almamışlar.
Bana da açık ver. O ne?
Ha bu kim? Allah.
Abi sen katledildin sanki.
Berat. Berat.
Merhabalar, ben geldim. Asla çarp kaçırmam. Lesteyi saldım. Manyak Franco'ya dikkat edin.
Manyak manyak Franco geldi.
Tamam, Blue'umu alıyorum. Alıyorum.
Abi şuradalar.
O zaman bomba atla görelim.
Al o zaman.
O ne? Berat sen gerçekten map'ini bugün açık unutmuş olabilirsin, biliyor musun?
<laughs>
Dur dur, ben red alsam mı ya? Yetişir mi? Yetişir. Takım bekle takım. Ben siz oynama. Ben siz oynayınca ne yaptığınızı gördük takım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ormana iki tane vuruyorum ha. Bu üç oldu ama iki sayılır.
Aynı performansı bekliyoruz abi rakibe vururken de gel.
Geldim. Hadi Berat ulti vahşi yap. Şey ulti vahşi diyorum. Fisik ulti yap.
<laughs> Psikoloji. İyi alıştın abi. Aha tuttum.
Kimi? Tuttu da bir şey oya benzese var ya. Eee ne yapacağız?
Abi M beşte M beşte yapsalar o iyi hareket dersin. Ben yapınca niye demiyorsun? <laughs>
Allah. Tut Tatar'da iyi vurdum.
Vallahi ben de tuttum da bizim sanki herolar vurmuyor ya.
Ananın. Hii, yanlışlıkla girdim kule altına. Neyse Franco'yu kestirdim. Devam.
Hadi hadi başlıyoruz hadi.
Abi onu kes. Güzel. Ben varken yapmazsınız bunu ama.
<laughs>
Berat çok iyisin. Bombala, bombala kuleyi. Bu.
Aynen abi.
Buff'larımı alıp geliyorum hemen. Tekrardan doğduk. Dakika on beş civarlar işte Leomord'un yavaş yavaş bitmeye başladı. İşte tankımız da yok. Yani Digi tank sayılmaz abi. Pozisyon yaratacak bir tanka ihtiyacı var. O sebepten dolayı yeni pozisyon yaratacak bir tankımız olmadığı için şu anda rakibe giremiyoruz. Aha, aha. Ha, Berat çıktın, devam et.
Ya ya abi
Ha, Emesin çıktı. Evet evet duydum ben o bahaneyi duydum.
şey şey ya abi o değil ya. Telefon çaldı.
Aha. Daha iyi mesela. Geliştirebilir bu yalan.
Abi görüş vermek için içlerine girip görüş vermek için yaptım ben.
<laughs> Çok iyisin Franco. Mesela buradan nasıl bitireceğiz oyunu çok merak ediyorum.
Hayır biz savunma yapmamız lazım önce.
Ha, biz savunma için şey yaptık şu an zaten. Wow, Franco'ya bak, beni korkutuyor.
Vallahi abi çocuğun Şu, şunu alamıyorum ben ya.
<laughs> Oğlum şunu. La git lan. Allah.
Geldim abi.
Lord gidiyor Berat. Çarp.
Sanki çaldın ki oh be işte bu be.
Devam.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada vahşi attırırım gel.
Ha siktir, arkada kaçıyor.
Yukarıdaki minyona bakın.
Nice.
Vahşi.
Bir kill alıyorum baş diyor ya. Sikeceğim belasını.
Gir ama o valeye gireceğimizi de biliyorsundur değil mi?
Allah!
Bunun
Tatar dayı. E biz Lord'u da aldık. Lord nerede? Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? O ne? Leslie'den çok iyi bu ulti be. <laughs>
görüşürüz.
Allah. Berat ben ölüyorum galiba.
Can...
Sen de ölüyorsun galiba Berat.
Abi ben de baksana canımıza. Ge- Base atan maldır. Gel. Gel buraya.
Geldim. Geldim oyna.
Uf, tek attım.
Bir tane kule vururum ve oyunu bitiririm. Böyle de bir adamım. Bence güzel bir gameplay'di. Harika bir gameplay'di. Umarım eğlenmişsinizdir. Keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Hasarda yüzde otuz. <laughs> Saat on sekiz otuz ve saat on birde videolarımız var. Yarın görüşmek üzere. Veya saat on sekiz otuzda veya on birde amına koyayım. İki tane video atmak da çok zor.